Of, artık sihirli güçlerim yok. Ne yapacağım ben ya? Çok sıkıldım. Sihirli güçlerimle ne güzel herkese şaka yapıyordum.
Ne oldu lan ezik? Gitti mi sihirli güçlerin?
Sensin o ezik. Allah Allah ya, ne var yani gittiyse? Ama of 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 baba ya, senin yüzünden dalga geçiyorlar işte benimle.
Artık eziksin oğlum sen. Sihirli güçlerin yoksa eziksin. Allah Allah.
İşte bile değilim. Ben sihirli güçlerim olmadan da güçlüyüm.
Ya hadi oradan be, sen eziksin. Eğer sihirli güçlerin yoksa hiçbir işe yaramazsın sen.
Of, sen öyle san. Allah Allah ya. Gösteririm ben sana. Ben her türlü güçlüyüm. Göreceksin.
He he aynen aynen. Ben de örümcek adamım. <laughs>
Of, yürü git şuradan ya. <laughs> Ben hep güçlüyüm. Görür o.
Olamaz, geç kaldım, hemen gitmem lazım. He? Olamaz kız çocuğu, çekil önümden, çekil.
Hayır, olamaz. Araba çarpacak şimdi. Sihirli güçlerim de yok. Ne yapacağım ben şimdi? Hayır.
Olamaz, hayır. Olamaz, bu Aref'in kızı. O adamın sihirli güçleri var. Beni lime lime eder. Olamaz.
Aa, canım çok yanıyor. İmdat.
Ne yapsam ya, acaba kızı hastaneye mi götürsem yoksa kaçsam mı? Of of, bilemedim. Eğer onu hastaneye götürürsem Aref bunu benim yaptığımı öğrenir. Eğer benim yaptığımı öğrenirse beni çok fena eder. Ne yapsam ya, ne yapsam? Hastanede hemen şurada ama ben en iyisi kaçayım. Aref bunu benim yaptığımı öğrenmesin. Yoksa sorun olabilir. En iyisi ben buradan hemen uzayayım. Hadi bay bay.
Hayır, olamaz. Yardım edin bana. İmdat, yardım edin. Çok kötüyüm. Yardım edin.
Hayır, olamaz kızım, canım kızım benim. Ne oldu sana böyle? Lütfen ayağa kalk kızım, canım kızım benim. Ne oldu böyle?
Bana araba çarptı. Görmedim arabayı. Tam kaçacaktım. Sihirli güçlerimin olmadığı aklıma geldi. Sihirli güçlerim olmadığı için kaçamadım.
Olamaz, hayır, hepsi benim suçum. Hemen ambulansı aramam lazım. Kızım, canım kızım.
Hemen hastaneye gidelim babacığım. Aa, çok kötüyüm.
Olamaz ya, kıza gerçekten çok kötü araba çarpmış. Yani bayağı bir sert çarpmış olmalı. Kızınızın durumu gerçekten çok kötü. Onu iyileştirmek için elimden geleni yapacağım. Ama ama keşke sihirli güçlerini almasaydınız. Şimdi çok işe yarardı.
Şu an zaten hasta olduğu için geri versem de bir şey değişmez. O yüzden hepsi benim suçum işte. Hepsi benim suçum. Eğer kızımın sihirli güçlerini almış olmasaydım elinden hiçbir zaman ona araba çarpmazdı. O sihirleriyle hemen kaçardı oradan. Tamam Aref ya, kendini suçlamayı bırak artık. Olan oldu, yapacak bir şey yok. Bu olanlar senin suçun değil. Kızını arabayla çarpan kişinin suçu. Onun kim olduğunu bulup ona gereken cezayı vermemiz lazım. Evet Kerem komiser, ama benim de suçum. Ben onun elinden sihirli güçlerini almasaydım hiçbir şey olmayacaktı. Hepsi benim suçum.
Merak etmeyin Aref Bey, ben kızınızı kurtarmak için elimden geleni yapacağım. Onu iyi edeceğim, merak etmeyin. Siz kimin yaptığını bulun.
Kerem komiser, kızıma kim arabayla çarptı bulabiliriz değil mi? Evet evet, izleyicilerimizin de desteğiyle buluruz. Merak etme. Arkadaşlar, arabaya kimin çarptığını bulmamıza destek olmak istiyorsanız hemen kanala abone olup video like atın. Hemen hadi çabuk olun. Bunu kim yaptı bulmamız lazım. Evet arkadaşlar, hemen abone olup like atın. Hepsi kızım için. Bir de kimin yaptığını yorumlara yazarsanız onu çok rahat bulabiliriz. Evet, merak etme. Ben şimdi elimden geleni yapacağım kimin yaptığını bulmak için Aref. Sen hiç merak etme. Çok sağ ol Kerem komiser. Kimin yaptığını bulalım hemen. Evet işte bütün şüphelileri buraya topladık. Şüphelilerimiz arasında Arda var, Zengin var, okulun en keko en pislik çocuğu Keko var, şehirdeki en çirkin kız olan Kezban var. Allah Allah, kaşlara bak ya. Ve bir de korkunç mafya var. Bunların içinden birisi kesin Aref'in kızına çarptı arabayla. Ama hangisi çarptı araştırıp bulmamız lazım. Sizce kim çarptı arkadaşlar, yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bize bulmamızda yardımcı olun. O kötü adamı bulup onu çukurun dibine yollayalım. Çukurun dibindeki korkunç köpek balığı onu bir güzel yesin.
Evet, onu yiyeceğim. Suçluyu lom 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 yapacağım.
Evet bakalım şimdi zengin sen mi yaptın? Kesin sen yaptın. Büyülü güçleriyle sana şaka yaptı diye sihirlendin değil mi? Ondan sonra da onu arabayla çarptın. Sonra da hemen olay yerinden kaçtın işte.
Hayır Kerem komiser ya, Allah Allah, öyle şey olur mu? Fakirin oğlunun kızı o. Ben hayatta öyle bir şey yapmam. Çok severim ben onu. Sıla benim kızım gibidir. Kendi kızım gibi severim onu.
Allah Allah, bak bak sen şu işe. Nereden bileceğiz peki biz? O saatlerde ne yapıyordun? Söyle bakalım.
O saatlerde fakirlere kahve içmeye gitmiştim. Fakirle birlikte kahve içiyorduk bahçede.
Kerem komiser doğru söylüyor. Babam da öyle demişti. Zengin amcamlarla oturuyorduk biz demişti.
Gördün mü Kerem komiser, benimle alakası yok yani. Ben hayatta öyle bir şey yapmam. Ben iyi bir insanım.
Tamam madem, kamera kayıtlarına da bakmıyorum. Nasıl olsa evdeymişsin. O zaman Arda sen yaptın değil mi?
Ya Kerem komiser saçmalama. O benim yeğenim. Abimin kızı o benim. Ben ona nasıl böyle bir şey yaparım? Ben onu çok seviyorum. Ayrıca o küçük bir çocuk yani. Hatalar yapabilir. Ne olacak ki? Ben onu sadece uyarırım. Bir şey yapmam.
Allah Allah, söyle bakalım sen neredeydin o zaman? He? Ben sana inanmıyorum. Kesin sen yaptın.
Hayır ya, ben de evdeydim işte. Allah Allah. Bilgisayarda Minecraft oynuyordum o arada.
Evet evet Kerem komiser önce bizim yanımıza geldi, sonra odasında Minecraft oynamaya çıktı Arda.
Demek Minecraft oynuyordun bilgisayarında. Hmm, yapacak bir şey yok. Bunun da kanıtı var. Evet, doğruymuş. Demek ki sen de yapmadın.
Tamam, kabul ediyorum. Ben Sıla'ya bir şey yapar mıyım ya? O benim canım benim yani. Çok seviyorum ben yeğenimi. Evet Kerem komiser, Arda benim kardeşim. O bir şey yapmış olamaz. Evet o zaman Kezban sen mi yaptın he?
Yok ya Kerem komiser, ben öyle şey yapar mıyım? Aa, çok tatlı bir çocuktu o kız. Ben onu çok seviyordum. Biraz haylazdı ama olsun.
Haylazdı işte. Haylaz olduğu için sinirlenip onu arabayla çarptın değil mi?
Öyle yok Kerem komiser, biz fakiriz. Bizim arabamız yok zaten. Bizim traktörümüz var. Dur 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 dur.
Evet doğru. Sizin bir arabanız yok. Ona traktör çarpmamış. Araba çarpmış. Haklı sen.
Biz Sıla'yı çok severdik. Çok iyi bir kızdı ya. Vallahi yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun.
Sağ olun hanımefendi, sağ olun. Bence de bu da yapmadı Kerem komiser. Baksana arabaları dahi yokmuş. Evet evet Aref, bence de haklısın. O zaman Keko çocuk, sen Aslı'yı gördün mü bugün? Söyle bakalım, sen mi yaptın?
Ya Kerem komiser, ben bugün Aslı'yı gördüm. Okulun orada sihirli güçlerini kaybetmişti. Ben de onunla bir güzel dalga geçtim. Sonra da o ağlaya ağlaya gitti. Ben ezik değilim, ben ezik değilim <laughs> dedi gitti.
Ulan terbiyesiz, kızla niye dalga geçiyorsun? Allah Allah ya, zaten acısı var kızın. Ee ondan sonra ne oldu? Gördün mü bari? Ne oldu? Kim çarptı ona?
Evet işte ağlaya ağlaya gidiyordu. Sonra sağdan bir tane araba geldi. Ona çarptı. İçindekini de gördüm.
Hı, yok yok görmemişsindir sen. Bence görmemişsindir. Yüz bin dolar veririm sana. Gördün mü?
Ee, demek rüşvet teklif edersin ha. Sen yaptın değil mi? Yakaladım işte seni.
Evet Kerem komiser, o yaptı işte. Bak yakaladın sen de işte. O yaptı. Hepsini gördüm.
Neden yaptın bunu ya? O tatlı küçük bir kız da. Niye yaptın bunu? Pislik herif.
Bilerek olmadı. Ben ona çarptım. Sonra ambulansı arayacaktım. Sonra baktım ki bu kız büyülü bir kız. Babası büyülü güçleriyle bana zarar vermesin diye hemen oracıktan kaçtım. Çok korktum.
Ne yani? Ben sırf benim yüzümden kızımı hastaneye götürmedim mi sen? Senin yüzünden kızım şu an ölebilir.
Haklısınız. Yani hemen ambulansı aramam gerekiyordu. Doğru söylüyorsunuz. Benim hatam. Çok özür dilerim.
Artık iş işten geçti. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Bu adama ne cezası verelim? Sonuçta arabayla çarpıp kaçmış. Kazayla çarpmış olabilir ama yine de kaçmış. Bilerek kaçmış.
Ne olur Kerem komiser affedin beni. Aref'ten çok korktuğum için kaçtım. Aref çok korkunç.
Yalan söyleme. Ben çok iyi bir insanım. Sana da zarar vermezdim. Kaza olmuş sonuçta derdim. O yüzden bu yaptığın kötülük için cezanı çekeceksin kötü mafya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Köpek balığının yanına mı atalım onu yoksa hapse mi atalım, yorumlara yazın. Sizin dediğinize göre onu hapse ya da köpek balıklarının yanına atacağız.
Hayır, ne olur beni serbest bırakın. Ben köpek balığına yem olmak istemiyorum. Hapiste de yatmak istemiyorum. Ne olur bırakın beni, ne olur.